İçine bir çöl çöp bir şey mi doldursam ki? Çantacılarda olur ya öyle, gidersin kocaman bir çanta, içinden bir sürü böyle çantanın poşetleri çıkar. Çöl çöp, gazete kağıdı. Essential Backpack. Selamlar arkadaşlar, ben Ali, Ekvator Medya kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılım videosundayız. Keşke laptop açsaydım ama maalesef ki bir sırt çantası açacağım. Dell'in bir sırt çantasını açacağım. Bu sırt çantasına normalde video çekmeyecektim ama sırt çantası ararken bayağı bir araştırmaya çalıştım. Çünkü bazı içindeki cepleri benim için önemliydi. Onları görmem gerekiyordu. Mağazalarda da çok çeşit olmuyor, özellikle sırt çantalarında. İnternette çok fazla çeşit var ama ürün fotoğrafları inanılmaz yanıltıcı olabiliyor. Kocaman bir çanta olarak bakıyorum. Bir geliyor küçücük bir çanta, boyutları yazdığı şekilde her zaman tutmayabiliyor. O yüzden bu videoyu aradım ben. Bu Dell'in çantasına bakmak için aradım ama çok fazla video bulamadım. Sadece resim bulabildim. O yüzden belki başka bir arkadaşın yardımcı olur diye bunun videosunu çekmeye karar verdim. Şöyle bir kutuda geliyor arkadaşlar. Kutunun diğer tarafı, üstü, ben bunu internetten aldım. 400 TL civarına aldım bu videonun çekildiği tarihte. Şimdi bir kutumuzu açalım. Şuradan İtalyan stilettomuzla gireceğiz ama hem çekip hem açmak biraz zor oluyor. Kutu biraz büyük olduğu için bir de 3 kameraya vesaireye girmedim çünkü çok büyük bir açılış olmayacağı için şu çantamızı çıkartalım şimdi. İnanılmaz hafif bir kutuda geldi. Ben ilk elime aldığımda bunun içinde çanta olup olmadığını şüphelendim açıkçası. Yani kargoyla geldi bir de. Dedim acaba boş Dell kutusu mu gönderdiler? Bir de şeyle kutu aynı. Laptopun kutusuyla neredeyse birebir aynı tasarım. Sadece şurada bir ekstra ekstra bir çanta görseli var. Evet, çantamız uygun fiyatlı güzel bir çanta. Dell marka laptop aldığım için yine Dell marka bir çanta almak istedim. Şöyle bir poşeti var ve poşetin içinde de bir tane nem emici var. Evet, çantayı çıkarttık. Çantamız bu şekilde bir ön yüzü var. Şurası katlanmış, o yüzden çok fazla belli olmuyor. Şöyle biraz geriye çekileyim. Ön yüzü bu şekilde sade. Modeli de Essential Backpack 15. 15 rakamı da 15 inç laptop alabildiğini ifade ediyor. Sırtı bu şekilde. Yanlarında iki tane cep var. Görebiliyor musunuz? Şu şekilde.
Yani birine su koyabilirsiniz. Birine de sitesinde şey yazıyordu. Birine su şişenizi, birine de şemsiyenizi koyabilirsiniz gibi bir şey yazıyordu. Bu çantanın özelliği şuradaki çizgileri görüyorsunuz. Bu çizgilerin reflektör görevi gördüğünü söylüyor. Yani bir karanlıkta bir ışık tuttuğunuz zaman, bir karanlıkta yok ki böyle bir karanlıkta bir ışık tuttuğunuz zaman bisiklete vesaireye binerken ya da skutura sizi geriden gelen arabanın farlarının buna çarpıp reflektör olacağını ve sizi fark edeceğini yazıyor. Ön tarafında bir göz var. Şu şekilde kısa açılıyor buraya kadar. Kapanması da zaten kısa. Buraya kadar. Bu tam boy bir göz, tam boy bir bölme değil. Şu şekilde kısa, görebiliyor musunuz? Işığın açısıyla kameranın açısı farklı olduğu için. Yani işte şuraya kadar falan geliyor. Çantanın ortasına kadar geliyor. Tam boy değil. Şuradan vurduğum zaman belli oluyor mu? Şöyle. Şuraya kadar. Bu şekilde bir bölmesi var ama içinde ekstra bir bölme daha yok. Yine içinden bir nem toparlayıcı. Şurası gayet yumuşak ve böyle uzun yıllar deforme olmayacak bir yapıya sahip. Örme içinde de sert bir sünger var. Taşırken sizi rahatsız etmeyecek düzeyde. Ön tarafında sünger var. Yani iç süngeri var. Sırt bölmesi de, kollarında da sünger var. Taşıma yerlerinde. Şu şekilde de ses çıkartıyorlar. Sırt bölmesi de aynı şekilde güzel bir dokusu var. Bu arada bu ön tarafın ve diğer tarafların suya karşı dayanıklı olduğunu yazıyor kendi internet sitesinde. Su geçirmez demiyor ama suya karşı dayanıklı diyor. Çantanın garip bir özelliği var. Laptop koyabileceğiniz bölmesi, açılma yeri bu çanta askısının altından açılıyor. Şu şekilde göstereyim. Bunun altından açılıyor. Bunun ben hani çalınma risklerine karşı yapıldığını düşünüyorum. Web sitesinde bununla ilgili bir şey yazmıyor. Şuradan itibaren aynı şekilde buraya kadar da açılabiliyor. Bu şekilde bir içi var. Mavi bir tasarım var. Ön tarafı geniş, yani yeterince geniş. Buna çok rahatlıkla laptop ve Şarj aleti, klavye, mouse'unuz rahatlıkla sığar. Hatta birkaç eşyanız daha sığar. Şöyle ince gibi gözüküyor ama yeterince kalın. Çanta inanılmaz derecede hafif. Yani en çok hoşuma giden özelliği oydu. Çantanın bir kendi ağırlığı zaten laptop zaten inanılmaz derecede ağır. 2,5 kilogram artı yaklaşık 1 kiloda herhalde şeyi var. Kutu açılım videosunu izlerseniz şarj aletinin ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Çanta bu şekilde işte, yani çok fazla söylenecek bir şey yok. Şurasında şu şekilde laptop koymak için yeri var. Burada da başka bir bölme yok. Laptop bölmesi ve free bir alan var burada. Buradaki free alanı dediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz şu şekilde içi. Burası da laptop bölmesi. Çantanın başka ekstra bir özelliği yok. China'da üretilmiş, Çin'de üretilmiş. Bu şekilde bir çantamız. Umarım alacak olan bir arkadaş olursa, araştıracak olursa işine yarar. Evet, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Yeter artık. 100 liralık çantaya 20 dakikalık video çekiyoruz.